Sevgilisi Deniz Bulutsuz'u darp ettiği gerekçesiyle on üç buçuk yıla kadar hapsi istenen Ozan Güven'e senaristler ve dizi yapımcılarından da sert tepki gelmişti. Dava sürecinin sürmesi nedeniyle Babil dizisinin kadrosundan çıkarılmıştı. Dizideki rol arkadaşı Halit Ergenç ise aynı zamanda yakın arkadaşı olan Ozan Güven hakkında skandal bir açıklamaya imza attı. Ozan Güven'i destekleyen Halit Ergenç'in açıklamaları sosyal medyada da gündem oldu. Ozan Güven'in kendisinden on yedi yaş küçük sevgilisi Deniz Bulutsuz'a fiziksel şiddet uyguladığı iddiası gündeme bomba gibi düşmüştü. Darp raporu alan Bulutsuz, Ozan Güven'den şikayetçi olurken Güven de Bulutsuz'a karşı dava açmıştı. Ozan Güven hakkında açılan dava süreci devam ederken oyuncu rol aldığı Babil dizisinden ayrılma kararı almıştı. Güven'in Babil dizisinden ayrılmasıyla ilgili Uçan Kuş'a açıklama yapan Halit Ergenç, "Tatilimizi yaptık, şimdi çalışmaya başlayacağız. Diziden ayrılmak Ozan'ın takdiridir. Ben Ozan'ı çok severim. Çok uzun zamandır tanırım. Sevgimiz baki. Böyle bir olay geldi başına. Adalet neyse yerini bulacak ama alnının akıyla çıkacak diye düşünüyorum. Çünkü öyle bir karaktere sahip olduğunu hiç şahit olmadım hayatım boyunca. Mutlaka orada bir şey olmuştur. Bunu da adalet çözecektir. Bir yere varacaktır o. Herkesin hakkında hayırlısı diyelim" ifadelerini kullandı. Halit Ergenç, sevgilisini darp eden Ozan Güven için bu davadan alnının akıyla çıkacağına inanıyorum dedikten kısa bir süre sonra gelen tepkiler üzerine yeni bir açıklama yaptı. Özür diliyorum dedi.